Sevgili dostlar, hepinizi muhabbetle selamlıyorum. Ben bugün üzgünüm bir hadise sebebiyle. Şimdi şöyle nakledeyim. Malum devletimizin içinde bulunduğu son 3 senedir durumu hepimiz biliyoruz, konuşuyoruz ve devletimizin bu badirelerden çıkması için çalışıyoruz. Bunların bir tanesi dışarıdan kuşatılma altına almak. Evet, son 3-5 senedir devletimiz bir dış kuşatma altında ve buna karşı büyük bir mücadele örneği vermekte. Doğu Akdeniz'de, Suriye'de, Libya'da, Azerbaycan'da devletimizin büyük mücadelesine şahit olmaktayız ve desteklemekteyiz. İkincisi ise içeride bir korona illetiyle yine bir senedir boğuşuyoruz. Son dönemlerde yine pik yapmış durumda ve neredeyse her gün bir yakınımızın ya hastalığıyla ya defniyle uğraşıyoruz. Dün ben de böyle bir hastamızın vefatı üzerine o üzüntüyle uğraşırken savcılık tarafından çağrılıyorum. Savcılığa veriliyorum. Kim tarafından? Mahkemeye verilmişim. AK Parti Tokat Milletvekili Özlem Zengin. AK Parti Grup Başkan Vekili. Ne sebeple? Bir sene önceki Tokat Fuarı'na alınmamam dolayısıyla yaşanmış hadisenin üzerinden beni mahkemeye veriyor. Ne uğruna? İşte bana iftira edildi falan. Bu konuyu hepimiz biliyoruz sevgili dostlar. Ben bizzat Tokat Kitap organizatörleri tarafından oraya çağrılmışım, davet edilmişim. Son 3 gününde de iptal edilmiş. Konu İstanbul Sözleşmesi'ne dayanıyor. Oradaki bir takım fikir ve düşüncelerim sebebiyle. Evet, elbette ki mahkemeye verilirseniz mahkeme burada bir suç unsuru var mı diye araştıracaktır. Fakat bütün bir millet, bu işe şahit olanlar biliyorlar ki burada Ahmet Şimşirgil'in hiçbir hakareti, iftirası yoktur ve bütün tweetleri de zaten meydandadır. Varsa bir hukukçu dahi bugün bana atabilir. Burada herhangi bir şey yok ama insan böyle bir zamanda mahkemelerimiz, polislerimiz, savcılarımız bununla mı meşgul edilmeli? Açıkçası bunu sormadan edemiyor insan. Bize de çok hakaretler ediliyor. Ben şahsen sadece engelleyi veriyorum ve gönderiyorum. Yani bununla mı uğraşmalıyız? Ülkemiz böyle bir sıkıntıyla boğuşurken Sayın Cumhurbaşkanımız büyük bir mücadeleyi verirken bir Cumhur İttifakı, bir Devlet Bahçeli, bir birlik ve beraberliği yürütürken ben burada bir akademisyen olarak konuya parti olarak da bakmıyorum. Neticede Cumhurbaşkanı kimi seçerseniz seçin, bu milletin seçtiği, bu milletin başkanı olan kişidir. Bu millet adına adım atar, bu millet adına iş yapar.
Ben dışarıda ve içeride Sayın Cumhurbaşkanımıza görevde bulunduğu müddetçe bir akademisyen olarak, bir ilim adamı olarak, bu milletin bir ferdi olarak böyle bakarım ve böyle bakmaya mecburum. Hiç kimse beni bundan çeviremez. Burada birlik ve beraberlik son derece önemlidir. 30 sene sonra Azerbaycan'da gözyaşları diniyor. Libya'da haklarımız savunuluyor. Doğu Akdeniz'de ben hakkımı ve hukukumu müdafaa ediyorum. Türkiye üçe mi bölünmeli? Türkiye Fransız Macron'un at oynattığı bir yer haline mi gelmeli? Osmanlı'nın son döneminde İngilizler Fransızların İstanbul'a girdiği günleri düşünelim. Düşünelim, ibret alalım tarihten. Ve ben her zaman bu ibretleri konuşan birisiyim. Bunları anlatıyorum, bunları söylüyorum. Milletimizde bir tarih şuuru uyandırmaya çalışıyorum. Bugün bizim devletimizde fikir özgürlüğü işte önleniyor, ifade özgürlüğü yok diyenlere şimdi Özlem Zengin'in yaptığı prim vermek değil midir? Ben o günde bir yazar, bir akademisyen, bugün bir üniversitede görev yapan bir hoca neden okurlarıyla buluşmasın diye ifade etmiştim. Bugün de fikrini söyleyen bir akademisyen İstanbul Sözleşmesi hakkında veyahut da neden beni okuyucularımla, takipçilerimle buluşturmuyorsunuz diyen bir akademisyen mahkemeye mi verilmeli? Bu başkalarının eline koz vermek değil midir? Fırsat vermek değil midir? Düşmanları sevindirmek değil midir? Evet, bu kadar düşünmezler mi? Bu kadar dikkate almazlar mı? 7 avukatla yüzlerce tweet'i inceleyip hakkında şikayetname hazırlamak, savcıları meşgul etmek neyin nesidir? Bundan kim istifade edecektir? Buna baktığım zaman Sayın Cumhurbaşkanımıza vallahi bir kez daha dua ediyorum. Cenab-ı Hak yardımcısı olsun diyorum. Evet, bu ben memleketimin öyle fikir özgürlüğü yok diyenlerden de değilim. Ama böyle davranırsak birilerine fırsat geçecektir, koz geçecektir. Ne yaptık ki bu adımlar atılır? Ne yaptık ki bu şikayetler edilir, bu mahkeme meşgul edilir demek durumunda değil miyiz? Evet sevgili dostlar, Cenab-ı Hak Cumhurbaşkanımıza iyi yardımcılar nasip eylesin. Milletimize, idarecilerimize gerçekten sağduyu nasip eylesin. Ben her zaman söylüyorum, bir bağımsızlık savaşı veriyoruz diyorum. Bir bağımsızlık savaşı veriyorken ve düşman bu kadar bizi kuşatma altına almış, her taraftan saldırıyorken bizim nelerle uğraşmamız gerektiği, birbirimize nasıl kenetlenmemiz gerektiğini daha iyi anlıyoruz. Cenab-ı Hak basiret versin, akıl versin, fikir izan versin diyorum. Hepinize muhabbetlerimi sunuyorum sevgili dostlar.